Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu yayınlayacağım. Yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Duydunuz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ben yedek hesaptayım. Beril de yedek hesabında. Kulübümüzü görmek isteyen varsa katılabilirler. Reklam yapmak ve küfür etmek yok kulübümüze asla. Yani şöyle. Şimdi bugün Brawl Stars oynayacağız. Yorumlara istediğiniz başka oyun varsa yazın, oynayabiliriz yani. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve maça geçelim.
Ne seçeceğim? Ben değiştiriyorum.
Ben Squeak aldım.
Leon'u da knockout.
Evet.
Dur. Bir seçeyim mi?
Şey var mı sende?
Ne? Ne var?
Bel al, bel. Bel veya Grom al.
Bel var. Bel aldım.
Tamam.
Seçtim mi?
Ve birinci maçımıza geçelim.
İnşallah güzel çıkar ilk videodan yani.
Yani.
Bir de kötü oynarsak kötü olur. Yani laser olmayız inşallah.
<laughs> Olmaz olmaz, sıkıntı yok.
No, İnşallah. Normalde anne güzel oynuyoruz da.
Seçenek.
Dur ses.
Oo. sekiz bir zorlayabilir ama alacağız, yapacak bir şey yok.
Hmm.
Nerede? Şurada.
Burada. Bobby'ymiş adı da. Bobby oldu mu sefer?
Oo, bu nereye gelmiş?
Bu
Bunu al sen. Çok kötü attın.
ışınlanma hilesi var adamda.
Hayır.
<laughs> Emir ölme.
Ölüyordum.
Tek kaldı.
Ne alaka?
Tamam.
Beril. Şeye vur, şeye vur.
Ben ölürüm.
Git tarete vur. Taretten adama seksin. Sekmedi. At. Alırsın ya. Ne yaptın?
Evet.
Çok gerekli bir şey yaptın ya.
Evet.
Vallahi.
Ulti atacağım mı?
Hadi Beril yaparsın. At at at. At.
Ya nasıl değmedi?
Golsüz. Onu da at ya. Ne yapıyor?
Şeyler yapıyor.
Rico, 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 Rico onu utandı bu arada. Adam daha sektirmeye bilmiyor. Tek yedi.
Oynayamıyorum ki.
Ne alaka bu? Kazma. Ah, bir de bu da oynamıyor. Çok iyi.
Hı. Ramadan Kare güzel bunlar gerçekten.
Oo, oyun kası.
Bu oynuyor mu?
Bu hem de nasıl oynuyor biliyor musun?
Hmm.
Bu ne? Kime öldüm ben? Taret ölmüşüm. Böyle bunun canı bir de az önce.
Abi biz tutmuyor.
altmış dokuz Baybul. Adamın adına bak. Lan bir tane tuttursan bul ölecek ya.
Lan tutturuyor.
Bir tane adamı tuttursan hepsinden sekiz bula vuracak o sesin. İlk turdan da kaybetmeyiz be.
Neyse. Başka bir şey aç istiyorsan.
Tamam, ne açayım?
Bilmem. Bir şey aç.
Savaş topu açayım hepsini.
Savaş topu, savaşın.
Edgar al.
Bekle, tamam.
Ben ne alayım?
Sen ne al, neyim nasıl?
Buzz alayım ben. Buzz oynarım.
Hmm.
Ve ikinci maçımıza geçiyoruz.
Bir de çok başarılı olamadık.
Evet, o sekiz bitle şey bitirdi bizi. Bul.
Hı hı.
Penny de güzel iş yaptı. Biz aslında iyi oynadık da işte.
Evet.
İlk turu zaten beleş gibi bir şey kaybı aldılar da.
Adamlarda öbür şey adı neydi?
Adını nasıl unutuyorum onu?
Hı, karakteri.
Bendim.
Orada
Lan top bana ne ara? O alırsın beri koş.
bu gaz. Gaz var.
Topu bir tane alsanıza. Topa iki kişi niye gidiyorsunuz oğlum?
Abi bir saat bekledim de şey olmadı.
Tabii canım, bayağı hiç koşmuyorum yani.
Lan nasıl vuruyor?
Ters ya. Aa, ultileyken öldürdü.
Neredeler? Geliyorlar mı? Yok, duruyorlar.
Yok yok, oradalar. Byron. Bizim diğer arkadaş da kimdi?
Selçuk. Selçuk.
Ha, basmış tamam. Atarsın yani bir zahmet.
Ulti çekecektim de boş yere çekmedim.
Lan adam tek attı.
Niye çekmedim?
Selçuk oyna Selçuk.
<laughs> Selçuk, Selçuk.
Selçuk kankam mısın tek ya. Selçuk kötü oynuyor. Tamam. Ana nasıl alamadım ben onu?
Neyse ben aldım.
Gel beri hadi. Ha. Adam benim adına bak.
<laughs>
Arapça sonuna Rusça falan geçiyor öyle. Gidiyor.
Neyse.
Yani bayağı bir bitirdim. iki üç tane. Allah. <clears throat> Yine oynayak mı? Ben devam ya. Bir, bir tur falan daha atar.
Çift hesaplaşmada çok güzel kasılıyor da işte öbür hesaptan şey oluyor.
Evet.
Ben Leon, sen ne seçiyorsun? El Primo mu? Adamın adı Leon.
Leon Colt olmuş lan.
<laughs> Değişik olmuş.
Ya nerede çıkıyorsun?
Ana Mortis tek attı. Beri koşsana, ne yapıyorsun? Oho. Beri. Leon attı Leon.
<laughs> Leon. Roket.
Adamla dalga geçtik, adam tek attı.
Tamam.
Lan hadi.
Boşalım. Bana atma. Öldüm çünkü.
Atmayın derken öldüm bu arada.
Evet.
Ya oğlum Rosa'ya niye ulti atıyorsun ya? Hadi Beril. E-sporcu Beril. <laughs>
<laughs> Gerçekten ya.
E-sporcu Beril maalesef kaybetti.
Ben şeyi seçeceğim. Zaten senin benim bir şey değil mi?
Çift hesaplaşma atacağım ya. Ne?
Şeyim yok.
Aşılmaz sınırlar diyor. Sen Edgar dur, Edgar dur.
Şeyim yok.
Şelin nasıl yok?
Şeyim yok. <laughs> Buldum.
Şel alma oğlum. Çift hesaplaşma oynayacağız.
Shift ha. Ne seçeyim?
Edgar dur dedim ya ben.
Edgar. İt, etim garip. Çok komik değil mi? Ne yapayım?
Hazır.
Ama kostüm nerede gözükmüyor işte.
<laughs>
Şu an okul olmaya gıcık oldu. Neyse.
Gerizekalı.
<laughs>
Kel ya. Ne? Adamın El Primo'nun adı ne lan?
Oo. Çok bilmiyorum.
Sürekli bekle bekle şeyler yazmış öyle.
Adamı var mı bilmiyorum. Evet. Pro, pro, haber.
Nereye gidiyorsun? Gelsin oğlum, burada dört beş tane var. Ah.
Tam kalkan seçecektim. Evet.
Hmm.
Koş koş.
Öldüm ki.
Yallah. Hadi koşsana oradan şu Pro, Power falan var ya. Onu mega oluyor. Ölüyor zaten.
Sıçtım. Bu El Primo bana tek attı. Ha, lan nasıl öldü? Leon oğlum. Kaç oğlum kaç ya. Alamazsın.
Git git.
Ulti çeksene.
Çekmeyeceğim.
Adam sana çekecek.
Ben de kaçarım.
<clears throat>
Bayağı çalılaklara giriyorum ama inşallah insanlar.
Adamın adı Naruto değil ha, Aruto.
Naruto mu?
Öyle yazmış bilmiyorum.
Naruto. Naruto. Bir de o güçlü Alp'in var ya. Ama kalkanlandırıyor.
Ne yapayım, ışınlanan adam ölecek direkt.
Tabii.
Işınlan ışınlan ölün ölün.
<laughs>
As. Adam atmış. Al kaç al kaç, ne yapıyorsun?
Lan adamlar var.
Oho. Beril vallahi.
Gittim ben. Alamam değil mi onun için?
Kalkan basarsan belki. Tamam ben de adam alırsın.
Al adam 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 işte geldi adamımız.
Emiko man.
<laughs> Dedik ama.
Oha, bir tanesi sekiz yüz. Tamam bunu aldım.
Of.
Leon sekiz yük.
Ağlama.
Oha.
Bizi gaza bırakacaklar.
Tamam bu kel şey olacak.
Aynen.
Aa beni ultiyle kaç, ultiyle kaç, ultiyle kaç.
Tamam.
Ultiyle kaç. Lan ultiyle kaç. Tek attı. Adam sana tek attı. Leon'a diye uçuyorsun.
Neydi?
Kel ya.
Otomatik başlamıyorum.
Sonra son turumuz olsun bu. Sonra bitirelim.
Ama güzel bir karakter.
Dur dur dur. Böyle dur.
Hemen oynayamıyorum ki.
Ya ben Griff alayım ya. Griff daha iyi.
Bu ara yorumlarınıza kart atacağız. Hani güzel yorum varsa. Ondan hani bekleriz.
Son turumuz arkadaşlar. Bu turu kazanmayı düşünüyoruz.
Yani kazanamazsak rezillik sonra.
Artık harbiden. Mortis. Mortis'in adına bak, ev yazısı. Öyle bir şey var mıydı lan?
Öyle şey var. Var. Bende de var. Ne haber sadece onunla. Onu kendin yapıyorsun.
Ne haber mi?
Bütün harflerde. Ama bazı şeylerde kalır.
Gel lan Barley, sen bana atar mı? Atar mı sen?
Ah bak el yazılı. <laughs>
Adam patladı ya.
Evet.
Gel öleceğim. Şeyi al, yükleri al, yükleri al.
Ben alacağım ya.
Yükleri al. Adamsın, ölme.
Oh, ölmedim. Bari hocan götürmüyormuş.
Kaç. <laughs> Can git.
Yoksa ölürdü.
Harbiden. Emoji yapalım.
Çok alakalı. Dur ben de yapayım. Tak tak.
Tak tak. Atkıyla nasıl sıkıyor? Bunu sen mi koydun?
Evet. Bak şimdi geri çekeyim mi?
Çek. Ana. Vallahi çek.
Ben onun bütün şeylerini.
Biz orada mı doğduk ki sanıyorum?
Yok işte gezerken köyleri ölecektik ya.
On yük mü? Beni tek yiyeceğiz.
Emir canına bak, sen nereden gidiyorsun?
<laughs> Tek yedim. Kaç kaç kaç.
Bu da bana çekti.
Kylian Mbappe.
Kalk
Ha, adamın adı Mbappe.
Ya kaydım burada.
Beni bunda kaldı. Tamam iki saniyem kaldı. Koş koş, rush rush rush. Rush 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 rush.
Bunun da kalkanı varmış. Ay ya.
Adam tek attı.
Kylian Mbappe.
Mbappe lan o, Mbappe.
Ha.
Mbappe diyor.
<laughs> Anlamadım.
Ben de diyorum Mbappe ne?
Üç tane görevim bitti.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Bye.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.